Ben en güzel şiirleri sana yazdım. En iyi zamanlarım seninle olanlardı. En güzel seninle mutlu oldum mesela. En güzel sana güldüm. En güzel seni sevdim. Ama en çok da sana kırıldım bu hayatta. Hiç bilmedin. En çok sana darıldım ben. En çok sen üzdün beni. Sen ağlattın. Yeri geldi defol der gibi konuştum. Yeri geldi artık seni sevmiyorum der gibi baktın. Andırmadım. Bütün bunlar neyin diyetiydi? Hiçbir zaman anlamadım gitti. Onca zaman düşündüm. Ve hala da düşünüyorum yaşatacak kadar sana ne yaptım? Senin gözünde yüzsüz bir sevgiliydim belki de. Buna rağmen sanki son umudummuşsun gibi sana tutunmaya çalıştım. Oysa aptallığımdan değil sana olan sevdamdan kaldım. Anlamadın. Bugün Beni terk ettiğin günün yıl dönümü. Eğer mümkün olsaydı, bugünden önce seni tanımadığım gün unuturdum. Ama olmuyor işte. Ne kalbimden ne de beynimden kurtulabiliyorum. Aklım hala sende. İnan böyle olmasını ben de istemiyorum ama olmuyor işte. Sakın bunun bir saplantı olduğunu düşünecek kadar küçülme. Çünkü seni hangi şartlarda nasıl sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Bugün beni öldürdüğün, kavurgamı sürttüğün, kalbimi dövdüğün günün yıl dönümü. Sanki şu an gidiyorsun, öyle sıcak ki göğsün. Öyle taze bir sızı var ki burnumun direğinde. Sanki kalabalıkta annesini kaybetti içimdeki çocuk. çağırıyor, duymuyorsun. Sen ne zaman aklıma gelsen beni aynı acıyla bir daha terk ediyorsun. Bu gece kendine içli bir şarkı seç hadi. Gün doğumuna kadar uyuma. Aldığın bütün günahların aklına bir bir gelip karabasan gibi çöksün boğazına. Bu gece beni hatırla. Hem de hiç sevmediğin, hiç özlemediğin, hiç merak etmediğin halde öyleymiş gibi yaptığın için hatırla. Bir idamlığın son arzusunu düşünür gibi uzun uzun düşün beni. Çok haksızlık ettim çünkü, çok üzdün. Biliyorsun yok yere indirselik hepsi. Ben yeni yeni kabulleniyorum bütün bunları. Daha yeni yeni hazmediyorum aslında hiç sevilmediğimi. Şimdi sessiz harflerle usulca ve vedalaşırken seninle bir sezen şarkısı mırıldanıyor dudaklarım. Ben senin hayatından gittim oğlum. Hadi yerime koy birini koyabilirsen.